Selamun Aleyküm sevgili dostlar. Ahmet Karatoy kanalına hoş geldiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Öyleyse beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, nankörlük etmeyin. Bakara Suresi. Aziz dostlar. İnsan ahiretteki evini ölmeden önce dünyada yapar. Aziz dostlar, Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz. Aldırma söylenenlere, varsın görenler seni ot sansın. Sen gül ol da uğruna ötmeyen bülbül utansın. Hazreti Mevlana Hazretleri. Hayat bizlere ders veriyor. Anlayan olgunlaşıyor, anlamayan kendini kral zannediyor aziz dostlar. Sevgiler, saygılar. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil ama hepimiz birbirimize saygı durmak zorundayız. Çünkü bu dünyada herkes birbiriyle iletişim halinde arkadaşlar. İnat ömrün zehiridir. Uğrunda koca bir ömür boşa gidebilir aziz dostlar. Lütfen inatlaşmayalım, birbirimize saygı ve sevgiyle, hürmetle bakalım aziz Müslümanlar. Dünyanın bütün dertleri beni de bulsa, yine de Allah'ın bana yardım edeceğinden zerre endişe etmem elhamdülillah. Allah var, gam yok sevgili Müslüman kardeşlerim. Amellerin en zoru şu üçüdür. İmkanı az iken verebilmek, yalnızken de takva üzere olmak, daima doğru söylemek gerekir aziz dostlar. İmam Şafii Hazretleri. Baba gibi devlet, ana gibi nimet, evlat gibi servet bulunmaz aziz dostlar. Hazreti Ali radıyallahu anh. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim aziz dostlar. Sevgiler, hürmetler, saygılar. Kişi sevdiğinin ahlakıyla ahlaklanırmış aziz dostlar. Bu sevenin elinde değildir. Sevgi buna icap ettirir. İmam-ı Rabbani Hazretleri.
Bekleyeni bekleten de Allah'tır aziz dostlar. Bekleteni bekleten de Allah'tır. Sabrı veren yine Allah sevgili Müslümanlar. Sabreden sonunda muradına erer. Yaşamak su misali akıp giderken bize kalan bir vefa, bir selam, bir de habersiz yapılan güzel dualardır aziz Müslümanlar. Allah dualarınızı kabul etsin. Allah'a emanet olun. Sözün yetmiyorsa bırak Allah konuşsun. Gücün yetmiyorsa bırak Allah'ından bulsun aziz dostlar. Hepinize sevgiler, saygılar. Hangi dert sizi yoruyorsa Rabbim o dertten sizi feraha çıkarsın aziz Müslüman kardeşlerim. Aslında kahvenin bir suçu yoktu. Suç o kahveyi içip de hatır bilmeyenlerdeydi aziz Müslümanlar. 41 fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır demiş atalarımız aziz dostlar. Müslüman doğruya doğru, yanlışa yanlış deme cesaretini bulamıyorsa Allah'tan değil kuldan korkuyordur aziz Müslümanlar. Allah var, gam yok. Dostluk unutulmayacak kadar güzel ve sadece ender insanlarla yaşanacak kadar özeldir aziz Müslümanlar. Lütfen dostlarımızı iyi seçelim, kötülerden uzak duralım aziz Müslümanlar. Ya Rabbi, dert verdiğinde sabredecek, derman verdiğinde şükredecek bir iman nasip eyle bizlere. Hacı Bektaş-ı Veli şöyle buyuruyor aziz Müslümanlar. Akıllı insanın üç askeri vardır. Bir sabır, iki unutmak, üç kanaat etmektir aziz Müslümanlar. Bana bir Hira mağarası lazım, bir de Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir gibi bir sıddık dost lazım diyor Peygamber Efendimiz. İnsanı ne sırtında ne de omuzunda taşıdıkların yorar. İnsanı asıl yoran şey yüreğinde taşıdıkların da göremediği vefadır aziz Müslüman.